Şunu unutmayın. Bir kadın olumlu duyguları ancak belli bir süre devam ettirebilir. Genelde geri çekilmesi veya herhangi bir nedenle üzülmesi an meselesidir. Bir kadının sana olan ilgisi senin davranışların ve tavrından gelir. Belirli cümlelerden veya söylediğin kelimelerden değil. Bir kadınlayken ne söylemen gerektiğini sana adım adım anlatabilirim. Ama bu bir yapacaklar listesini takip etmeye çalıştığın için senin kafanı karıştıracaktır. Kadınlarla konuşmalar ve etkileşim organiktir. Kendinizi daha çekici kılmak için bir kadınla etkileşime geçme konusunda size verebileceğim en iyi tavsiye etkileşimi hafif, rahat ve eğlenceli tutmaktır. Pek çok erkeğin fark etmediği ve çok da güçlü olan şey nedir biliyor musun? Onu senin ilgin için çalıştırabilmek ve sana yatırım yapmasını sağlayabilmektir. Sohbeti sürdürmek ve onu eğlendirmek zorunda olduğunuzu düşünmeyin. Bu büyük bir hatadır. Unutma, önemli olan şey senin ona yatırım yaptığından daha fazlasını onun sana yapmasını sağlamaktır. Bu şekilde size saygı duyacak ve sizi daha çok takdir edecektir. Ayrıca sizi görmezden gelme ve sizden uzaklaşma olasılığı çok daha düşük olacaktır. Onunla etkileşim kurduğunuzda sizi daha alfa, güçlü ve baskın olarak görmesini sağlamaya çalışmalısınız. Bunu yapmanın en iyi yolu da geri durmak ve mesafeli olmaktır. Onunla telefonda çok konuşuyorsanız veya her zaman mesajlarına cevap veriyorsanız size dönüyor olsa bile bu onun size gelmesi ve size karşı bir çekim hissetmesi için yeterli değildir. Bu bir kadının sizi görmezden gelmesine, ilgisini ve dikkatini geri çekmesine neden olabilir. Kızla telefonda çok fazla konuşuyorsan hala onu dinlemek için orada olduğun ve her zaman yanında olacağın için kendisini duygusal olarak tatmin olmuş ve doymuş hissedecektir. Bu endişe, heyecan, gizem veya meydan okuma uyandırmak için pek bir işe yaramaz. Senin için gerçekten bir şeyler hissetmesini sağlamalısın. Bunu yapmanın tek yolu da ona endişe, belirsizlik, meydan okuma ve gizem hissettirmektir. Beklenti ve heyecan duygusu yaratmak çok önemlidir. Bunu konuşarak değil, doğru davranışlarla sağlayabilirsin. Garip sessizlikleri doldurmaya çalışmayın ve sanki bir cevap düşünüyormuşsunuz gibi cevaplarınızı geciktirmeyin. Bu ona kontrolün sizde olduğunu ve konuşmayı sürdürmek için fazla çabalamadığınız hissini verecektir. Kadınlarda fark ettiğim bir şey de eğer bir erkeğin sohbeti sürdürdüğünü hissederlerse onun çok çabaladığını düşünüyorlar ve bilinç altında onu daha düşük değerli olarak algılıyorlar. Bunun üstesinden gelmenin en iyi yolu ağır işlerin çoğunu onun yapmasına ve konuşmasına izin vermektir. Eğer etkileşim düzelmezse ve sizi görmezden gelmeye veya kayıtsız davranmaya devam ederse bir dahaki sefere size sohbet etmek için ulaştığında yanıtınızı bir veya iki gün geciktirin veya hiç yanıt vermeyin.
Bunun amacı pasif agresif olmak değil, onunla konuşmaya olan ilginizi kaybettiğinizi bilmesini sağlamaktır. Başka birinin ilginizi çekmiş olabileceğine veya ondan sıkılmaya başladığınıza dair bir sinyal göndermeniz gerekir. Seni ararsa ona meşgul olduğunu da söyleyebilirsin. Dikkatinizi yeniden kazanmak ve sizi kaybetmemek için sizi görmesi ve sizinle olan mesafeyi kapatması gerektiği konusunda onu endişelendirmeniz gerekir. Çok iyi, çok müsait, çok duyarlı olduysanız bu tür davranışlar genellikle bir kadının bir erkeği cepte görmesine ve onu görmezden gelmesine yol açar. Benzer şekilde çok muhtaç ve duyarlıysanız çekiciliğinizi ve onun size olan arzusunu bastırırsınız. Unutmayın, her zaman bir noktada geri çekilen belirli kadın türleri vardır. Her şeyi doğru yapıyor olsanız bile bir kadın kendini geri çekip geçici olarak ilişkiyi kontrol etmesi yaygın bir durumdur. Bunun işler iyi gittiği zamanlarda bile olmasını bekleyebilirsiniz. Daha önce bazı videolarımda bahsettiğim gibi bir kadının sizi geçici olarak görmezden gelmesi fazla endişelenecek bir şey değildir. Çünkü bu kadınların yaptığı çok yaygın bir davranıştır. Erkek arkadaşlarından uzaklaşan kadınların sayısı o kadar fazla ki. Her şey harika gidiyordu. Çekim, çok tatlı muhabbet ve çok fazla samimiyet vardı. Sonra tak diye her şey değişti. Kız birdenbire kendini geri çekmeye ve beni görmezden gelmeye başladı. Cümlelerini çok duyarız. Şunu sakın ha unutma. Kadın mantığına göre yakınlaşma olayında acele etmesine izin vermen senin hatandır. Peki bu hataları nasıl düzeltebilirsin? Bu durumda sinirlenmediğiniz ve duygularınıza yenik düşmediğiniz ve duygusal olarak dengesiz hale gelmediğiniz sürece bu kolay bir oyun olabilir. Bir kadın sizi görmezden gelip uzaklaştığında ya mesafeye ihtiyaç duyar, ya sizi test etme ihtiyacı hisseder ya da ilişkinin çok hızlı ilerlediğini ve frene basması gerektiğini hisseder. Her anı kurtarmak istediğin için iyi zamanlarda onunla olabildiğince fazla zaman geçirmeye mi çalışıyorsun? O uzaklaşmadan önce her şey çok hızlı ilerliyormuş gibi mi geliyor sana? Eğer cevap evet ise burada gelişmekte olan tanıdık bir kalıp görmelisin. Size geldiğinde alacağı davranış veya yanıt çok tahmin edilebilir bir şeydir. Kendinizi uygun hale getirirsiniz ve önce ilişkiye dalarsınız. Sonra da kaçınılmaz geri çekilme olur ve seni görmezden gelir. Burada beklentinizi ayarlamak çok önemlidir. Sırf seni görmezden geldi diye bir kızı kaybetmeyeceksinizdir aslında. Kızı kaybedenler sadece paniğe kapılıp kızı tekrardan kovalamaya çalışanlardır. Bunun yanlış bir şey olduğunu ben size hep söylüyorum. Beklentinizi ayarlamak, bir kızın birkaç haftalığına bile olsa uzaklaşmasının sorun olmadığını anlamak bu işte gerçekten de çok önemlidir.
Yaptığı doğru olmayabilir. Doğru ya da yanlış. Kadınların birdenbire uzaklaşması giderek daha yaygın hale gelmeye başlıyor. Kadınların değişken duyguları vardır. Bu duygular inişli çıkışlıdır. Her şeyi doğru yapıp yapmanız bu durumda önemli olmayabilir. Çünkü bir kadın eninde sonunda bir noktada kendini geri çekecektir. Bilmeniz gereken tek şey eğer çekilirse onun duygularını yansıtmanızdır ve buna karşılık olarak da geri çekilmeniz gereklidir. Onun herhangi bir kadından farklı olduğunu düşünmeyin. Çünkü o da diğerlerinden farklı değildir.